Evet arkadaşlar, herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili terazi burçları, yükselen burcu terazi olanlar. Evet arkadaşlar, 20 Ağustos ile 31 Ağustos tarihleri arasında terazi burçlarımızı neler bekliyor? Evet bakalım bizi neler bekliyor? Güzel şeylerin gelmesine niyet edelim sevgili arkadaşlar. Bakıyoruz, başlıyoruz. Bu göz nedir böyle, görüyor musunuz arkadaşlar? Terazi burçları pop patladı. Terazi burçlarımızda çok göz ve nazar var şu anda gördüğümüz kadarıyla arkadaşlar. Burada bir baloncuk oluşmuştu, patladı ve şurada da bir dışarıdan gelen bir para sizi bekliyor. Şimdi arkadaşlar hemen bakalım burada. Evet, burada dışarıda bekleyen bir para, burada bir para. Oh oh oh, terazileri parayla açtık. Evet sevgili terazilerimiz, para var gündemde, para. Para, para, para bizde, şöhret bizde. Hadi bakalım teraziler. Para enerjisini çekmeye devam edelim. Para bizde, şöhret bizde diyoruz. Evet, para sizde, para sizde, şöhret bende. Paranın ve şöhretin benimle olmasına niyet ediyorum teraziler. Evet arkadaşlar, güzel bir enerjiydi. Parayı seviyoruz biliyorsunuz. Para bir araçtır. Para, konfor, hayat, güzel bir hayat yaşamak için bir araçtır. Parayı sevdiğimiz için para da bizi seviyor. Parayı sevmezsek para bize gelmez arkadaşlar. Siz şimdi sevmediğiniz bir arkadaşınıza gitmek ister misiniz? İstemezsiniz değil mi? O yüzden parayı seviyoruz. Parayı seviyoruz. Konforumuz için parayı bir araç olarak görüyoruz. Evet, şimdi başlıyorum. Para dedik, paranın konusunu anlattık. İki konu arasında kafanız karışmış. Ya demir diyorsunuz ki o tarafa mı dönsem, bu tarafa mı dönsem anlayamadım, nasıl çözeceğimi bilemiyorum dediğiniz bir karışıklık yaşıyorsunuz. Kararsız olduğunuz bir konu bu. Belki birkaç günden beri de düşünüyorsunuz onu, istişare ediyorsunuz, birilerine sohbet ediyorsunuz. Fakat birkaç gün daha görüştükten sonra bu kararınız neyse netleştiriyorsunuz. İşte bir ayakkabı alacaksınız, evet şunu alıyorum. Kıyafet alacaksınız, evet bunu alıyorum, karar verdim dediğiniz bir noktadasınız. Kalabalık içine giriyorsunuz. Temiz güzel kalabalıkların içindesiniz. Kendinizle ilgili düşünceleriniz var. Sevgili teraziler sadece kendilerini düşünüyor şu anda, güzel. Evet arkadaşlar, ben varım diyerekten hayatınızla ilgili güzel kararlar alabilirsiniz. Siz varsınız. Sizin enerjiniz var, sizin bedeniniz var, ruhunuz var, eterik bedeniniz var, fiziksel bedeniniz var. Sakın bunu unutmayın. Siz varsınız ve yaşıyorsunuz, nefes alıyorsunuz ve sizin kararlarınız var arkadaşlar. Evet teraziler, ben varım dedikten sonra, netleştirdikten sonra kararlarınızı, kısa bir yolculuk yapma düşünceniz var. Bir yere gitmek istiyorsunuz ama gideceğiniz yerde bir para konusu var arkadaşlar. Burada bir parayla ilgili, küçük bir parayla ilgili konuşma var. Bu parayla ilgili olan konuşmanız önü ve arkası açık, temiz, ferah çıkmış. Bu para konusu neyse hiçbir sorun yaratmadan bu parayla ilgili alışverişinizi, kararınızı neyse gerçekleştiriyorsunuz.
Bunun arkasından ismin içinde T harfi olan biri var. Biraz önünüzde arkanızda geziyor bu T, S böyle önünüzde arkanızda geziyor. Sizi ne yapsak ne etsek diye böyle. T, S yani ikisi ayrı isim olabilir. Biri adında biri soyadında olabilir. Biraz kafası karışık, karışık bir insan bu ama iyi niyetli bir insan olarak gözüküyor. Kafası karışık, belki hayatıyla ilgili kararlar veremiyor ama temiz bir insan. Sevgili teraziler. Evet, 20 Ağustos ile 31 Ağustos tarihleri arasında şöyle baktığımızda 16-17 tarihlerine baktığımızda, pardon 20 Ağustos'ta 20, 16 değil 20 Ağustos ile 31 Ağustos tarihleri arasında 26 Ağustos, 27, 28 Ağustos tarihleri arasında çok geniş olan bir konu. Bakın arkadaşlar, çok geniş, iki aile ilgilendirebilir. Bir bu taraftan bir bu taraftan ve ortak noktada birleşmeniz gereken bir konu var. Fakat ortak noktada birleşmeye çalışsanız da bir kişiyle ilgili ama bu kişi kararınız neyse çok sıkıntılı. Kişinin kendisine problem var. Konu neyse aile içinde konuşulan konu iki aile ilgilendiren bir konu. Bu kişinin, özellikle bunu bir bayan olarak görüyorum ben. Konunun konuşulacak bu terazi burcunun kendisi değil yalnız arkadaşlar. Sizin kardeşiniz, ablanız, yakınınız, yeğeniniz, kuzeniniz kimse, bakın erkek terazi burçları için karşınızdaki flört ettiğiniz bayan olabilir. Erkek başak evliyseniz karşınızdaki eşiniz olabilir. Bu kişinin şu anda çok büyük bir sıkıntısı var. Bu kişinin müthiş bir baş ağrıları var. Bu kişinin ruhsal olarak sıkıntıları var. Yani şimdi siz tıbbi olarak doktorlara da gidiyor olabilirsiniz. İşte kan değerleri bilmem ne. Ayrıyeten psikologluk ya da psikiyatristlik başka alanlarda maneviyat kısmında da sıkıntılar olabilir. Bu kişiyi öncelikle bununla ilgili sorunlarından kurtarmanız lazım. Ondan sonra yapacağınız karar neyse o kararı varmanız gerekiyor sevgili terazi burçları. Yani bu bayan sıkıntılı gözüküyor. Bayağı da sıkıntılı. Evet, aile, iki aile kucaklamış bunu. Yani ona yardım etmek istiyorlar. Ona yardımcı olmak istiyorlar ama kişinin kendisinde çok büyük sorunlar olduğu için ne yapacağını bilemediği için doğru kararlar, hamleleri atamıyor. Çok dikkat edin, bu bayanın ruhsal sorunları var arkadaşlar. Bu kişiyi çözmeyenize niyet ediyorum. Bu kişiye yardımcı olmanıza niyet ediyorum. Sıkıntılı bir süreçten geçiyor bu bayan. Evet teraziler, yükselen burcu terazi olanlar. Yine siz kendinizle ilgili temiz bir kalabalık ortamdasınız. İnşallah şu bayanla ilgili sorunu kolay bir şekilde çözersiniz. Çözmenize niyet ediyorum.
Yani temiz, siz bir rahatlayacaksınız. Bu konu neyse, şu bayanla ilgili konu neyse çözüldükten sonra rahatlayacaksınız. Önünüz açılacak. Yine temiz ortamlara giriyorsunuz. Fincanınızda güzel gözüküyorsunuz. Siz sanki böyle akışa teslim olmuşsunuz. Diyorsunuz ki ben Allah'a emanetim. Rab rızkımı da verir, her şeyimi çözer diyorsunuz. Tevekkül ediyorsunuz, çalışıyorsunuz ve tevekkül ettikten sonra da gönül rahatlığı ana akışa bırakaraktan kendinizi güzel bir süreçte ilerlediğinizi görüyorum. Evet. Sevgili terazi burçları. Şimdi astrolojik olarak bakalım arkadaşlar. Astrolojik olarak baktığımda evet aynen şunu burada da sanki böyle bir furyanın içinden çıkmış gibi terazi böyle bir şeyleri artık ya tamam artık dediği noktaya gelmiş. Ben artık biraz dinlenmek, ruhumu dinlendirmek istiyorum. Yani bedeninizin, ruhunuzun, zihninizin çok yorgun olduğunuzu hissedip şöyle böyle kendinizi iyi hissetmeye başlayacaksınız 20 Ağustos'tan 21-22 Ağustos'tan itibaren arkadaşlar. Onun haricinde de zaten iletişim kurmak istemiyorsunuz. Hiçbir konuyla, parayla, işle, aileyle, akrabayla hiçbir şeyle yani hiçbir şeyle iletişim kurmak istemiyorsunuz. Ben biraz kendimi dinlendirmek istediğiniz bir süreçteyim diyorsunuz. Evet, ondan sonra da arkadaşlar aile içinde gizli enteresan dönen olaylar var. Bunları görmek istemiyorsunuz, duymak, işitmek istemiyorsunuz. İş hayatınızla ilgili evet yaşadığınız sorunlardan kurtulmuşsunuz, rahatlamışsınız, şeyleri aşmışsınız. Ben artık sadece kendime dönmek istediğiniz, kim ne düşünürse düşünsün beni ilgilendirmiyor dediğiniz bir noktadasınız. Aile içindeki ortaklıklarla ilgili, yaptığınız ortak işlerle ilgili, ortak görüşlerle ilgili ani sürpriz güzel gelişmeler de yaşanacak sevgili terazi burçları. Yaptığınız işle ilgili, hizmet eviyle ilgili olaraktan gelecekle ilgili güzel planlarınız var ama şu anda bunun beklemesi gerekiyor diyorsunuz. Biraz zamana ihtiyacınız var. Bir de terazi burçları annenizle olan ilişkilerinizde, annelerinizle olan ilişkileriniz biraz karşı durabilirsiniz. Bence biraz annenizle ilgili olan iletişiminizi daha sonraki zamanlarda düzeltmeye niyet edin. Şu anda biraz karşı durabiliyorsunuz ilişkilerinizde. Tabii karşı düşüncede olabilirsiniz. Zamanla bunları iyileştirmeye niyet edin. Yaptığınız hizmet eviyle ilgili evet gelecekle ilgili güzel planlarınız var ama bunun beklemesi zamanla ihtiyacı var. Biraz beklemeniz gerekiyor. Eşiniz, partneriniz, sevgilinizle ilgili olan konularda yorgun olduğunuz için bir şeyleri atlattığınız için kendinizi şifalandırma noktasındasınız. Ben biraz kendimi kenara çekip ruhumu dinlemek istiyorum. Kendimle konuşmak istiyorum. Kendimle baş başa kalmak istiyorum dediğiniz bir noktadasınız. Ama şans sizden yana, bunu da söyleyeyim bu konuda. Gayet güzel Evlilik hayatınla ilgili, ev hayatınızla ilgili güzel iletişimler kuracaksınız. Aileniz içinde yine liderlikle ilgili işte aile reisi gibi dediğiniz olması, işte fikirlerinizin dinlenmesi, fikirlerinizin ön plana çıkılması ile ilgili güzel gelişmeler olacak. Böyle iletişimde ön planda olduğunuz bir süreç oluyor. Sevgili terazi burçları, sevgili terazi burçları bir de inançlarınızla ilgili kendinizi sorguladığınız bir dönem olabilir. O mu öyleydi, bu mu öyle miydi dediğiniz bir noktada olabilirsiniz. Sizin kafanızı inançlarınızla ilgili olarak kafa karışıklığı yaşadığınız bir noktada olabilirsiniz. Bir de yaptığınız işle ilgili olaraktan eril enerjisi yüksek bir kişi olabilir, bir erkek olabilir. Sanki de sizin biraz iş ve para konunuzda da size sorun çıkartıyor olabilir. Buna dikkat edin. Yaptığınız işte erkeklerle çalışıyorsanız parayla ilgili sorunlarınızda biraz sıkıntı var gibi gözüküyor burada. Biraz kenara çekilmek, biraz kafayı dinlemek, ruhumu dinlendirmek istiyorum, evden çalışmak istiyorum dediğiniz bir noktada da olabilirsiniz. Ama dediğim gibi anne figürüyle ilgili sıkıntılar da görüyorum burada. Böyle bir durumunuz da var. Fakat dışarıya, sosyal topluma, yani dışarıdaki insanlara kendinizi lider pozisyonunda tanıtıyorsunuz. İş hayatında başarılı bir insan olarak gözüküyorsunuz burada. Sevgili teraziler iletişimde gayet iyi. Yani iletişim kurarken müthiş bir şekilde kendinizi çok güzel ifade ettiğiniz bir sürece giriyorsunuz. Ailenizin içine gelen ani parayla ilgili, ani gelişmeyle ilgili, ani bir yatırımla ilgili olaraktan sizin canınız sıkılabilir. Bunda da ruhunuz darlanabilir. Bilginiz olsun. Dışarıdan gelen iş ve para konuları biraz beklemeye alacaksınız birkaç gün daha sonra. Birkaç gün sonra bunlar normale dönecek ama biraz kritik süreç yaşayabilirsiniz 20 Ağustos'tan itibaren. Bilginiz olsun terazi burçları. Şimdi terazi burçlarına bakalım tabağımızda ne anlatıyor sevgili terazi burçları. Zaten terazi burçlarını parayla açmıştık. Bakalım para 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 demişler ne? Terazi burçları hane içinde dediğim gibi burada da terazi burçları ailenizden, yakınlarınızdan biri tedavi gören biri var. Bunun tedavisi şu anda ağır ilerliyor ama bunun iyileşme durumu da var arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Ağır tedavi ilerliyor ama iyileşme durumu var. Sanki bir yerden tedavi cevap verecek. Bir yerden yol bulacaksınız ya da başka bir tedavi uygulanacak. Bu kişi iyileşme noktasına geçme durumu var. Ailenin kenarında aileye girmek isteyen, sizin ailenizin, hanenizin içine girmek isteyen bir bayan var. Uzun boylu, saçları uzun bir bayan bu. Ama dikkat edin, biraz sinsi fikir ve düşünceleri olan bir kişi.
Rızkınızla, kısmetinizle ilgili olarak yaptığınız işle ilgili etraftan çok konuşuluyorsunuz. İnsanlar sizi seyrediyor. Bu başarılı oldu, bunu yaptı, halletti ama daha başarabilecek mi? Yapacağınız bazı planlarınız var, iş planlarınız var. İnsanlarla olan iletişiminizde de biraz göze batıyorsunuz. İnsanlarla iletişiminiz çok güzel sizin. Çok güzel olduğunuz için burada da biraz göz ve nazar enerjisi alıyorsunuz. Zaten bu tabağı açtığım zaman fincanı direkt büyük bir göz çıktı, pat diye patladı biliyorsunuz. Nazara da geliyorsunuz. İnsanlarla diyaloğunuzdan ve iletişiminizden dolayı nazar enerjisi var arkadaşlar sizde. Evet sevgili terazi burçları, şimdi kolektif enerjiye niyet ediyorum. Dileğiniz neyse, niyetiniz neyse dileğinizin ve niyetinizin gerçekleşmesine niyet ediyorum. Hadi bakalım bir dilek tutun. Evet, dileğimizi tuttuk. Dileğimizle ilgili olarak arkadaşlar gördüğünüz gibi sıkıntılı bir dilek bu. Görüyorsunuz değil mi? Bakın çok sıkıntılı bir dilek bu. Çok sıkıntılı, devam ediyor. Hala önünde blokajlar, engeller var. Devam ediyor. Böyle kendinizi bir ara çok bu dilekle ilgili hissettiğiniz noktalar olabilir ama bir süre vazgeçsem mi dediğiniz bir noktaya geleceksiniz ve sanki bir anda bu konu neyse bu konuyu kenara bırakabilirsiniz, zamana bırakabilirsiniz. Bilginiz olsun sevgili terazi burçları. Evet, terazi burçları yani güzel bir fincan falıydı. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Like atın, yorum yapın. Olumlu olan enerjileri sevgili aldım, kabul ettim diye deyin. Ve yazarsınız da aldım, sevgili aldım, kabul ettim diye yazarsanız da olumlu olanlar için arkadaşlar enerjiyi aktifleştirmiş olursunuz. Şu anda biraz terazi burçlarının dinlenmeye ihtiyacı var. Biraz dinlenin bakalım. Biraz 3-5 gün biraz dinlenin. Kafanızı, zihninizi dinlendirin. Normal rutin hayatta gidin ama zihninizi yormadan çalışın. Bu da bir dinlendirmektir. Gayet güzel bir süreç sizi bekleyecek ama bu süreci sakin atlatmanız gerekiyor. Sakin modda geçmeniz gerekiyor. Evet teraziler. Kolektif enerjiye niyet ettik ve size şifa olmasına niyet ediyorum. Hoşçakalın.